Günaydınlar arkadaşlarım. Yeni bir videodan hepinize selamlar. Bugün günlerden cuma. Şu anda <laughs> saatlerimiz bu arada 1.30'u gösteriyor. Ben böyle makyajlıyım ama aynı zamanda pijamalıyım da. <laughs> Hemen üstüme böyle hırkamı giyindim. Biraz üşüdüm sabah. Demin de bu arada karla karışık yağmur yağıyordu. Ama şu anda sanıyorum ki dinmiş. Ben yine küçük odamdayım. Şuraya arkaya böyle tablolar almayı düşünüyorum. Şu anda birkaç yere bakıyorum. Güzel bulursam alıp sizlerle birlikte zaten yapıştıracağım. Hem arka plan olarak da çok güzel gözükür diye düşünmekteyim. Bugün <laughs> radikal bir kararla yine artık zayıflamaya karar verdim. Gerçekten böyle hani kendimi güzel hissetmiyorum yani. Hani aynaya bakınca kendimi zayıf hissetmiyorum diyeyim. O yüzden bugün artık <laughs> zayıflamaya karar verdim. Sabah ne yedim? Şöyle bir burçak var biliyorsunuz. Normal burçak. Hiçbir şeysiz. Sade burçaklar oluyor. Onları yarısı kadarını sütle karıştırıp onu yedim. Şu an canım hiçbir şey istemiyor. Zaten su şişelerimi de yanıma taşıyorum. Sürekli aklıma gelsin diye su içeyim diye. Neyse <laughs> bu radikal kararı da buradan belirtmek istedim. Artık zayıflıyoruz. İstedikten sonra yapamayacağımız hiçbir şey yok. Çünkü ben mesela yıllar öncesinde yaklaşık bir 10 sene öncesine kadar da çok kiloluydum ve küçük ve kısa boylu da olduğum için bayağı böyle tombik gözüküyordum. O zamanlar 2 ayda 16 kilo verdim. Ama nasıl verdim <laughs> bana sorun. Yani bunu aslında ben hani böyle bir video çekmek istiyordum açıkçası. Ama benim kilo vermem maalesef ki çok sağlıksız bir şekilde olduğu için o yüzden şey yapmadım arkadaşlar. Yani bunları size de aktarmak istemedim. Çünkü gerçekten ben sağlıksız kilo verdim. Yani biraz psikolojim bozulmuştu çünkü kilodan dolayı. O yüzden psikolojim iyi değildi. O yüzden 2 ayda 16 kilo verdim ama yemeyerek verdim diyeyim. Yani böyle artık hiçbir şey yemiyordum. Çünkü bu da hani benim gerçekten psikolojimle alakalı bir şeydi. Yani siz sakın böyle bir şey yapmayın. Zaten sonrasında aşırı bir kilo almadım. Çünkü çoğu şeyi zaten yemeyi bırakmıştım. Sonrasında hani hızlı kilo alınıyor deniliyor ama ben yani benim yapım gereği ben zaten ne yesem kilo alıyorum. Yani hani o kadar dikkat etmeme rağmen, çoğu şeyi yemememe rağmen yine de biraz nasıl diyeyim, aslında fazla da yemiyorum ama böyle biraz tatlıyı kaçırayım. Yani 2-3 gün arka arkaya tatlı yiyeyim ya da tüm ay boyunca ay içerisinde her hafta tatlı yiyeyim. Yani birkaç gün. Yine kilo alıyorum. Hani ek bir şey yediğimde kilo alıyorum. Bu benim yapımdan kaynaklı maalesef ki.
O yüzden yani su içsem yarıyor denir ya, işte o benim. <laughs> O yüzden böyle bir hani kilo verme hikayemi anlatmadım. Anlatmak da istemiyorum zaten. Dediğim gibi sağlıksız, hani benden örnek alıp öyle yapmak isteyenler olur diye anlatmak da istemiyorum. Ama yine de 2 ayda 16 kilo vermişliğim de var. Aslında iradesi aşırı yüksek bir insanım. Bir şeyi yapmayacağım dersem yapmam. Ama şu anda hani o kendimi o kilolarda böyle görmediğim için, belki o zamanlarda çok zayıf, ya şey çok kısaydım. Şimdi yine boyum da ortalamanın üzerinde olduğu için kendimi yine o kadar kilolu hissetmiyorum. O yüzden biraz daha rahatım. O yüzden psikolojim daha iyi o zamana göre. Çünkü bundan 10 sene öncesi ben lise yıllarıma, lise 1'e 2'ye giderkendi. Yani yaklaşık olarak işte 18-17 yaşlarımdayken. O yüzden o zaman hani dışarıdan gelen yorumlar falan da çok kötü olduğu için, yani hani böyle o zamanı biliyorsunuz, bazı çocuklar aşırı acımasızdır. O <laughs> acımasızlıklara katlandığım için biraz psikolojim bozulmuştu ama şu anda kendimden de memnunum yani hani böyle aşırı bir kilom yok ama yine de beni rahatsız ediyor yani biraz böyle bir istediğim kilolar var. O kilolarda olursam yine kendimi daha çok mutlu hissedeceğim. O yüzden artık kendi kilo vermek istiyorum. Bugünden itibaren Allah kısmet ederse başlıyorum. Şimdi dediğim gibi bugün sadece yarım paket burçağı sütle karıştırıp yedim. Onu kahvaltı olarak yedim. Yanımda sularımı falan taşıyorum. Karnım acıkırsa bir tane yeşil elma yiyeceğim sadece. Akşama zaten Hakan geldiğinde biliyorsunuz çok da geç yemiyoruz biz yemeği. 6.30-7'ye doğru yiyoruz. Sonrasında da çay, su, işte yeşil çay vesaire. O şekilde geçiştirmeyi düşünüyorum. Günlerimi hani harekette, aslında şu anda hareketsiziz de ama bu karlardan dolayı kar olmazsa, yani şu anda kar yağacak. Ben bu videoyu çekerken bu arada aylardan Şubat ve 12'si ayın birkaç güne, hatta biraz önce dediğim gibi kar yağıyordu ama pazar günü tamamen kar yağmaya başlayacakmış ve bu bir hafta kadar sürecek sanırım. Yani en son şu anda hava durumunda o şekilde gözüküyor. Ama tabii ki bilemem ne kadar süreceğini. Yürüyüş de yapmak istiyorum. Dediğim gibi hem şehrin içine doğru, yani hani merkeze doğru inip çıkabilirim de her gün. Birer saat, ikişer saat yürüyüş yapsam aslında benim için de iyi olacak. Ben birkaç şeyleri de zaten okudum. Çoğumuzun da bildiği gibi işte yemekten yarım saat önce mesela su içilmesi gerekiyor. Ben o şekilde yaptım. Dediğim gibi sularımı yanımda taşıyorum. Normalde mesela sabahları böyle bazen ilk kalktığım zamanlar canım çok tatlı istiyor. Ama sonra bir kahve içiyorum falan filan. Böyle karnım acıkıyor 1-2 saatte. Sonra da yine böyle sıcak bir yemek istiyorum. Hani yumurta olsun, beni doyuracak bir şey olsun diye aslında.
Ama bugün böyle çok acıkmayı beklemeden sabah işte dediğim gibi yemeğimi yedim. Şu anda karnım falan hiç aç değil. Hatta tatlı yemek istemiyordum <laughs> aslında ama tatlı yedim. Daha çok böyle şey, tam tersine böyle midem biraz kalkıyor gibi, affedersiniz ama. O yüzden bakacağım. Şimdi sularım falan da dediğim gibi 15. kez falan söylüyorum bunu. Yanlarımda inşallah istediğim kiloya ulaşmayı hedefliyorum ki yazında birçok kuzenimin Allah kısmet eder de <laughs> korona engel olmazsa düğünü var. O zamana kadar da istediğim kiloya ulaşabilirsem çok sevineceğim artık. Şimdi o zaman vlogumuza hani bu konuşmayı da hemen başında bir yapayım dedim. Bu arada size hemen pijamamı da göstereyim.
Şöyle altımı çıkarmıştım. Altımda tight var şu anda ama üstümü gerçekten çok beğendiğim pijamaların arasında kendisi. Bunu son Trendyol alışveriş videomda zaten görmüş olmanız gerekiyor ve aşağıda yorumlarında şey yazıyordu. Bu şekilde göstereyim. Bedeni dar, bir beden büyüğünü alın normal bedeninizden yazıyordu. Gerçekten de mesela hani bu şu anda böyle salaş ve güzel duruyor. Yani ben böyle durmasını, rahat durmasını seviyorum. Zaten pijama yani. Rahat olmak için giyilen bir şey olduğu için bir beden büyüğünü aldım. Hani ben bunun görseldeki halini falan da çok beğeniyordum zaten. Ve böyle de hani üstümde duruşunu da çok beğendim geldiğimde. Kumaşı da örme kumaş yazıyor. Çekme falan yapmadı. Tabii ki yıkadım. Öyle giydim, öyle kullanıyorum. Çekme falan filan yapmadı. Zaten hani çok yüksek derecede yıkamıyorum ben çamaşırlarımı. Bu renklileri en azından. Kumaşı falan da güzel. Ya çekme de yapmadı. Hani böyle salaş, nasıl diyeyim, oradan buradan salacak kendini bir kumaş gibi de değil. Yani aslında aşırı yumuşak da değil, aşırı sert bir kumaş da değil. Ama kumaşını falan da çok beğendim arkadaşlar. Bunun yaklaşık olarak fiyatı da zaten 60 liraya yakındı. Yani 50 küsür TL'ydi. Tam olarak net olarak fiyatını hatırlamıyorum. Bence fiyatına göre çok iyi bir ürün diye düşünmekteyim.
Yani biliyorsunuz ki zaten benim Trendyol'la falan filan anlaşmam falan yok. O yüzden hani ben aldıklarımı sadece sizlere gösteriyorum ve memnun kalmazsam da zaten memnun kalmadığımı söylüyorum. Bunun çünkü kırmızısını da almıştım. Onun mesela aldığımda şeyini beğenmedim. Yani hani duruşunu, yapısını falan filan beğenmediğim için geri iade ettim. Sonra tekrar başka bir butikten aldım. Yani beğenmediğim şeyler olduğunu kesinlikle söylüyorum.
Bir de size burayı göstermek istiyorum. Bu odamı da şu yeni aldığım koltuk örtülerini bu odama koydum. Ve aslında bunların küçük oldukları için lacivert aslında böyle, yani koyu, çok çok koyu lacivert. Siyaha kaçıyor hatta rengi. Ama böyle koyduğumda gri gibi gözüktüğü için ikisini buraya koydum.
Bu da eskisi. Onu ters çevirdim de koydum. Bunun tersi de gri olduğu için bunlar böyle takım gibi oldu. Aslında hani diğerleri kırmızı olduğu için onları diğer odaya götürdüm. Kırmızı çok bütün durmuyordu burada. Çünkü burası kırmızı, burası kırmızı, burası gri olarak duruyor. Yani farklı renklerde yapmıştım. Böyle daha da hoşuma gitti. Yani böyle renk olarak daha hoşuma gitti. En azından daha sade durdu. Yani daha böyle göz yormuyor. Bu arada bu odamı da şu anda kapattım arkadaşlar. Küçük odaya koltuk aldığımız için <laughs> orada takılıyoruz. Yani televizyon falan, yani biz çok televizyon izleyen bir çift değiliz zaten. Anca işte <laughs> bazen pazartesi günleri dizim vardı. <laughs> Sevil'in kızı, artık onu da izlemiyorum. Bir iki gün sadece dizim var. Onu da bilgisayardan izlerim diye düşündüm. Oraya da zaten televizyon alacağız yakın zamanda. Şu şekilde şunların duruşlarını bir türlü tam olarak ayarlayamıyorum maalesef ki. Ama ben bunun bu duruşunu gerçekten daha çok beğendim. Yani diğer haline göre bu duruş daha güzel. Ama şöyle bir sıkıntı var. Benim şu aldığım şeyler bence bana göre bu yeni aldıklarımdan daha kaliteli. Çünkü bunlar mesela şöyle yakından göstereyim. Çok şey durmuyorlar. Yani biraz nasıl diyeyim? Şuradan mesela ipleri falan çekilmiş sürekli. Şöyle. Ama diğerlerinde hiç böyle sıkıntılar yoktu. Yani biraz daha yamuk mumuk duruyorlar. Anlatabildim mi bilmiyorum. Öbürleri bence daha kaliteliydi. Bana öyle geldi. Burası da böyle oldu. Ben bu halini eski haline nazaran daha çok beğendim. Siz nasıl buldunuz aşağı yorumlara yazarsanız. Ben de okurum seve seve zaten. Burası da bu şekilde oldu.
Ben şöyle üstümü değiştirdim. Geldim. Şimdi diyorum ki önce bir kahve içecektim aslında ama yarın hafta sonu ve hafta sonu için peynirimiz kalmadı. Hemen yakındaki marketime gidip bir peynir mi alsam diyorum. Sizle birlikte gidelim, gelelim, bakalım. Hem neler var bir bakarız. Onun da dün müydü, önceki gün müydü, ne aktüel günüydü Hakmar'ın. Çok yani istediğim bir şey gelmemişti. Bakındım aslında ama öyle bir dolaşmış da oluruz. Hem ufak bir <laughs> yürüyüş de yapmış oluruz. Bu arada burada da biraz sabahtan kalma bulaşıklarım var. Ufak tefek az bir şey. Onları da makineye hemen koyacağım 5 dakikada. Sonrasında artık yemeğim var bu arada. Akşam yeşil mercimek yapmamıştım bu ay hiç. <laughs> Yani bir aydır falan hiç yapmıyorum. Onu yapayım dedim. Çünkü ben yeşil mercimek aşığı bir insanım. Neyse <laughs> Hakan da bana şey diyor, mercimek girl, mercimek kız. Gerçekten mercimeği severim yani. Hakan da geçen gün aldığımız şeyi bu arada böyle yere düşürdü, pirinci patlattı. Onu videomda gösteremedim. Dün
Videomda artık izlemiş olacaksınız sanırım. <laughs> En sonki alışveriş videomda. Düşürdü, patlattı. Onlara da yeni şöyle kavanozlar aldım. Kapaklarını yıkadım, koydum, bekletiyorum. Kavanozlar makinede, onlar daha yıkanmadığı için koyamadım. Şimdi bunu da bekletiyorum. Onları da içine saklama kaplarına koyup yerlerine koyacağım. Şimdi o zaman ilk başta bir markete gidelim sizle birlikte. Daha sonrasında geldiğimizde kahvemizi yapalım, içelim. Yemeğimiz de var zaten. Sonrasında Sadakatsiz'in son bölümünü izlemedim. Onu izleyeceğim biraz sonra. Artık akşama yapabilecek dediğim gibi yemeğim falan filan var. Yapabilecek başka bir şeyim yok. Temizliğimi de yapmıştım. Hem annemler gelmeden önce de yaptık. Hem annemlerle birlikte de 2-3 kez yaptık. Onlar gittiğinde de yaptım. <laughs> Dün de bir süpürdüm, tekrardan bir sildim. Yani şu an evimde çok kalabalık olduğumuzda maalesef ki çok hani kırık falan oluyor. Yemek falan yendiği için sürekli. Ama tek başına olduğumuzda ben mutfakta yiyorum. Mutfakta topluyorum. İç içeri falan dağılmıyor, kırık olmuyor. Ancak Hakan akşam geldiğinde bir şeyler yerken oturduğu yerden yine o zaman <laughs> kırık oluyor. O da o zaman hemen ya gırgırla süpürüyorum, temizliyorum ya da zaten sabahına süpürgeyle çekiyorum tekrardan. Böyle arkadaşlar, o zaman gelin sizinle birlikte bir markete gidip gelelim.
Markete doğru yürüyorum. Yürürken Hakan'ın bana aldığı şu şeyi göstermek istiyorum. Metre. Ben sürekli eve bir şeyler alacakken şöyle küçük bir metre almış bana. Adana'dan gelirken şöyle eve bir şeyler alırken falan sürekli bir şeyleri ölçmek istiyorum ve her seferinde de metreyi bulamıyorum. <laughs> Diyor ki tam Melike'lik bir şey deyip sana bunu aldım diyor. Haklı. <laughs> Artık anahtarlığımda sürekli yanımda bir metrem var. Tatlı ve küçük, rengi de çok tatlı zaten. Çok beğendim.
Ben eve geldim ama peynir falan almadım çünkü aklıma geldi bugün cuma. <laughs> Bugün pazar günü, yani pazar var bugün. Çarşamba gitmedik. Bazen çarşamba gidiyoruz, bazen cuma gidiyoruz. İki pazar bize yakın. Cumartesi de var ama yasak olduğu için zaten cumartesi pazarına gidemiyoruz. Şu anlık işte yasaklar kalkana kadar. Cumartesi günü de var normalde. Ben dediğim gibi aklıma bugün pazar olduğu geldi. Yani pazar için zaten aşağı merkeze ineceğiz. O yüzden gitmişken Bim'in peynirini biliyorsunuz ki çok seviyorum. <laughs> Bim'in peynirinden almış oluruz diye düşündüm. En son varda videomu izlediyseniz Bim'den kesinlikle alınması gereken kahvaltılık ürünleri videomdan görmüşsünüzdür. En sevdiğim peynir Bim'in peyniri. Onu da şuraya koyarım. Şöyle sadece 2 tane ekmek aldım Hakan'a kadar. Ve orada Elma indirimdeydi. Yine şöyle 4-5 tane de elma aldım. Zaten dün, önceki gün falan da almıştım. Ama hafta sonu olduğu için ara öğün olarak elma yerim diye düşünerekten biraz daha aldım. Şimdi saatlerimiz bu arada 2.30 olmuş. Hakan aradı, geliyormuş. Yani 20-25 dakikaya evde olurum dedi. Hakan gelir ama biz 5, 4.30-5 gibi pazara gidiyoruz. Direkt alışverişimizi yapıp çıkıyoruz. Bir de biliyorsunuz ki pazarlarda uygun fiyatlar akşama doğru, yani pazarın bitişine doğru oluyor. O yüzden 5.30-6 gibi de pazar toplanmaya başladığı için biz de 5-5.30 gibi gidiyoruz. Zaten alacağımız çok bir şey yok. Yine yeşillik falan alırız. Onun dışında alacağımız bir şey olmadığı için tekrardan eve döneriz. Evet, aslında demiştim ki <laughs> ben alışverişten sonra görüşürüz videoyu kapatırken. Yani bir önceki birkaç saniye önceki izlediğiniz yerde <laughs> fakat şimdi diyetteyim dediğim için ne yediğimi de göstermek istiyorum. Şöyle kendime bir tane elma kestim. Zaten saatlerimiz bu arada 3 oldu. Ben yarım saattir falan mutfaktayım. Hem buzdolapta neler kalmış bakmak için, neler var neler yok bakmak için, hem de yeşilliklerimi falan ayıkladım. Temizledim yani. Onları şimdi süzülsün diye bekletiyorum. O şekilde saklama kaplarına koyup buzdolaba koyuyorum. Çünkü yoksa yapmaya üşeniyorum ve çürüyorlar. <laughs> O yüzden böyle bir çözüm buldum. Aldığım zamanlarda, şimdi annemler varken annem yapıyordu. Ben diğer yemekleri yaparken annem onları ayıklıyordu, yeşillikleri, işte maydanozdur, rokadır vesaire. Ama ben <laughs> üşeniyorum. O yüzden yarın yaparım, yarın yaparım, yarın yaparım diye diye onlar öyle bazen çürüyorlar. Bazen de zaten yapıyorum da yani. Aslında çoğu zaman da yapıyorum ama böyle daha pratik ve kolay oluyor. Hem kendimiz de sabahları çıkartıp direkt yıkanık da temiz de oldukları için çıkartıp direkt masaya koyabiliyorum. Daha rahat oluyor. Neyse, uzattım yine. Şöyle elmamı ve kahvemi yaptım arkadaşlar. Şimdi bir kahveyle elma içeceğim. Ah, <laughs> bir kahveyle elma içeceğim, evet. Bir kahve içeceğim ve elma yiyeceğim. Birazcık beni tutsun. Geldiğimizde zaten akşam yemeğini de o zaman yeriz. İşte saat 6-6.30 gibi olur muhtemelen yine. Akşam yemeğimizde yeşil mercimek var. Başka da bir şey. Yeşil mercimek var. Hakan'a şey yapacağım. Pilav milav bir şey yaparım. Yeşil mercimeği ben yiyeceğim. Ve çorbamız var. Eğer ya ben yeşil mercimekle doyarım zaten de. Sadece bir tabak yeşil mercimek ve yoğurt yerim diye düşünmekteyim. Akşam yemeğim bu olur. Sonrasında da işte içecek olarak çay, yeşil çay, su vesaire içerim. Sonra da bir daha yemek yemeyeceğim zaten. Bakalım, bismillah deyip ilk gün başladık. Şu an aşırı aç hissetmiyorum ama bu beni tutsun diye, yani karnım çok acıkmasın, akşama çok yemeyeyim diye ara öğün olarak yemek istiyorum elmayı. Böyle arkadaşlar, şu anlık böyle bir 5-10 dakikacık da yürüyüş yaptım. Şimdi pazara da gideceğiz. Orada bayağı yürüyeceğim. Bugünlük yürüyüşüm olmuş olacak, iyi olacak. O zaman bu sefer kesin. Pazardan sonra görüşürüz.
Biz pazardan geldik. Şöyle hemen meyve ve sebze aldık. Çünkü zaten pazarda hiçbir şey yoktu. Şöyle biraz muz, biraz portakal, işte patlıcan, yeşillik, maydanoz, roka falan. Şurada kabak var. Burada mantar, kıvırcık aldık. Bir de birkaç tane çorap <laughs> aldık. Daha sonrasında şöyle Bim'den de tam yağlı peynir, işte süzme peynir, normalde yediğimiz peynir ve şöyle bir tane de hamburger ekmeği aldık. Bugünkü alışverişimiz bu kadar oldu. Maalesef hiçbir şey yoktu pazarda. O yüzden çok bir şey alamadık.
Ben böyle pijama moduna geçtim. Gördüğünüz gibi pijamalarımı artık giydim. Yani <laughs> uyku moduna geçtim. En son çamaşırları siz izlediniz sanırım. Çamaşırları attım. Onların bitmesini bekliyorum. 1,5 saat videosunu gördünüz. Neyse, şimdi bu zayıflıyorum adı altında bir video olduğu için, hani zayıflamaya karar verdiğim için gün içerisinde neler yediğimi size söylemek istiyorum. Yemek olarak biz pazara gittik geldik. Yemek olarak benim zaten dünden yeşil mercimeğim vardı. Onu yedim. Ondan sonrasında yanında bir kase kadar da yoğurt yedim ve bayağı su içtim bugün arkadaşlar. Yani neredeyse 2,5-3 litreye yakındır diye düşünmekteyim. Ve salata yedim. Yemeğin yanında bir de salata yedim. Salata yapmaya genelde üşeniyorum ama bu salata işini daha da sıklaştıracağım. Gerçekten insanı doyuruyor ve tok tutuyor zaten. Yemeklerden bir yarım saat öncelerinde su içmeyi unutmazsam su içmeye çalışıyorum. Canım böyle bir şey istediğinde de yine suyumu yanıma aldım ki başka bir şey yiyip içmeyeyim diye. Ondan sonra yemekten sonra ne yaptım? Oturdum arkadaşlar, edit yaptım biraz. Yeni videomu editledim. Onu şimdi yeni haliyle, yani editlerle kaydedilmesini bekliyorum. Sonrasında da yüklemeye koyacağım. Sonra çamaşırlarımı astım. Daha sonrasında geldim. Aynı şekilde burada oturuyorum. Butik işlerim şu bilmem ne. Onlarla uğraşıyorum. Bugün biraz pazara gittik. Dışarı çıktık vesaire, yürüyüş yaptık. Ama yatmadan önce de bir şöyle birkaç bacak hareketi, işte birkaç mekik tarzı hareketler yapmayı düşünüyorum şu anda. Tam net değil <laughs> ama yaparım herhalde. Çünkü önceden de hep yapıyordum zaten.
Neyse. Makyajımı da henüz çıkarmadım. Canım böyle tatlı bir şeyler istiyor bu arada. Kahvemi, çayımı içtim. Kahvenin yanında hurma yedim. Yine Hakan bugün de bir arkadaşı baklava vermiş. Baklava getirdi ama baklavayı yemek istemiyorum. Yemedim de yani. Onu orada görüyorum. Aslında baklavayı böyle çok sevmem zaten de. Böyle <laughs> onu gördükçe aralarını çok seviyorum. Mesela sert yerlerini sevmiyorum ama aralarında tam böyle cevizli kısımlar var ya. Oralarını çok seviyorum. İnce bayıyor zaten. Ben bir taneden fazla yediğim zaman beni çok bayıyor baklava. Ama onu da yemedim. Yani bir tane bile yemedim. Neyse. Şimdi böyle arkadaşlar, dediğim gibi çayımı da içtim. Suyum da yanımda. Başka bir şey yemedim, içmedim. Ama şu an canım çok dondurma istedi. Yani dolapta, buzlukta dondurma var. O yüzden dondurmayı çıkardım. Biraz erimesini bekliyorum. Vanilyalı kısmından 2 kaşık falan alıp ağzımı tatlandıracağım. O kadar. Başka da bir şey yemeyeceğim. Anca saatlerimiz zaten 11'e 11 şu anda, yani 22.53, 11'e geldiği için 2 saat falan daha otururum. Daha sonrasında yatma saati gelecek zaten. Bu arada yemeği de biz erken yiyoruz. Yani 6.30 gibi falan yediğimiz için daha da iyi oluyor. Çünkü yatmadan en az 5 saat önce yemek işinin bitmiş olması gerekiyor. Yani bir daha yemememiz gerekiyor. Bugün güzel geçti arkadaşlar. Yani iyi gün olduğu için yine dediğim gibi canım, karnım acıkıyor tabii ki. Ama <laughs> ben bu diyet tarzı şeylere zaten alışığım. Bir şeyler yememeye, kendimi böyle şartlamaya alışığım. Her zaman yaptığım şeyler olduğu için. Bir de su içmeyi çok unutuyorum. Normalde mesela su içmeyi unutmasam gerçekten bu benim çok yararıma olacak. Sanki hatta bugün <laughs> mesela bayağı su içtiğim için tuvalete de çok çıkılıyor. O yüzden göbeğim sanki gitti biraz. <laughs> Hemen zayıfladım bakın. Hemen kilo verdim. Tartımız da yok aslında. Tartı da almak istiyoruz. Hakan istiyordu. Onu da alırız herhalde yakın zamanda ama ben kendim tipimden de yani fiziğimden falan da anlayabiliyorum zaten. Neyse. Artık çok uzattım artık bu <laughs> videoyu. Yani bu kapanış konuşmasını. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok çok ama çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirim çanını açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlarım. Hoşça kalın.